Üşürler bunlar yakında. Naylon örtmek lazım.
Örteceğim, merak etme.
Anne ben çıkıyorum.
Erken değil mi?
Hediye bakacağım anca.
İyi hadi.
Hoşça kal baba.
Güle güle. Dikkatli ol.
Merak etme.
Geç kalma.
Tamam.
Vakiti geleme kızdırma babanı.
Tamam dedim.
Oh. Hadi bakayım, hadi selametle. Ali Rıza, ben de yufkacıya gidiyorum.
Ben gideyim.
Yok yok, sen işine bak. Ben bir koşu gider gelirim. Of.
Ay.
Ne oldu?
Hiç, geldim işte.
Yufka alacaktın.
Ay, aman yok, vazgeçtim.
Bir şey mi oldu?
Yo. Düşündüm börek yapmayayım dedim. Kilo alıyoruz, boş ver. Dikkat edelim biraz.
Kahve yaptım.
Afiyet olsun.
Sen de yap bir tane, karşılıklı içelim.
Yok, canım istemiyor. Ben içerileri toparlayayım.
Bir ofis açsan kendine, yerleşik bir işin olur. Böyle oraya buraya gidip gelmezsin.
Şimdi böyle daha çok kazanıyorum.
Ev arıyor, sus. Alo.
Leyla neredesin kızım?
Yoldayım, az kaldı. Birazdan şirkette olurum.
Öyle mi? Sen kimi kandırıyorsun edepsiz? Sen beni öldürecek misin kız? Yüreğime mi indireceksin?
Ne yaptım ben?
Daha ne yapacaksın ha? Daha ne yapacaksın? Yine o uğursuzla buluştun.
Nereden çıkardın? Yok öyle bir şey.
Sus, inkar etme rezil. Takip ettim seni, gözümle gördüm. Ne işin var senin hala onunla? Akıllanmadın daha. Öldüreceğim seni, geberteceğim, gör bak. Onda senin değil.
Telefonda mısın?
Aha, Leyla ile konuşuyorum. Merak ettim gitti mi diye.
Babam mı geldi?
Bir şey mi istedin canım?
Gözlüğümü bulamadım ben.
Yatak odasında komodinin üstünde gördüm en son.
Görüyorsun değil mi bana yaptığını? Hık diye gideceğim senin yüzünden, hık diye.
Gelince konuşalım.
Bunun konuşulacak yanı mı kaldı? Madem yine o musibetle gidecektin. Niye döndün eve? Niye özürler diledin ha? Benim başımı yine derde sokmak için mi?
Anne tamam. Gelince konuşuruz dedim. Ne olur yapma.
Baban öğrenirse ne olur hiç düşündün mü? Kıyamet kopar. Bu sefer artık yer yerinden oynar.
Sen söylemezsen öğrenmez.
Utanmaz. Senin için kılımı bile kıpırdatmam artık. Sen verirsin hesabını. Ben sana bir şey söylemiyorum artık. Karışmıyorum. Kendi düşen ağlamaz kızım. Ne halin varsa gör. İşte o kadar. Her birinden ayrı çekiyorum. Bu ne ya? Aa, yeter artık. Üf.
Şüphelendi tabii. Takip etmiş. Of, ne yapacağım şimdi? Gidince mahvedecek beni.
Bak, eve gitmemen için bir neden daha var şimdi. Gitme, kal kendi evinde. Eninde sonunda olmayacak mı bu zaten? Ha 3 gün önce, ha şimdi. Ne fark edecek?
Çok şey. Söyledim. Bir daha başım eğik ayrılamam o evden. Bir şeyleri yoluna koymadan olmaz.
Ne oldu?
Hiç baktım öyle ne yapıyorsun diye.
Hayriye, neyin var senin?
Hiçbir şeyim yok.
Tuhaf davranıyorsun. Bir telaşın var yine, hayrola?
Nereden çıkardın canım? Aa ilahi. İş güç işte. Başka ne telaşım olacak ki?
Leyla ile bir şey mi oldu?
Ay yok bir şey diyorum Ali Rıza. Sen de ah.
Yoksa yine o Ferhunde denen kadınla ilgili bir şey mi oldu?
Anma uğursuzun adını bu evde. Anma. Ne oldu, niye ayaklandın sen?
İnşaata gideceğim.
İyi hadi o zaman.
Benden bir şey saklamıyorsun yine değil mi?
Tövbe tövbe. Ay durup durup ne çıkarıyor bak.
Garip davranıyorsun.
Aklımda bin tane iş var. Hadi canım hadi. Gideceksen git, ben de ev işine bakayım.
Ha, Necla'yı aradın mı kilidi değiştirdik diye?
Aa, o da var bak, ararım.
Gelince kapıda kalmasın çocuk.
Tamam söylerim. Öyle mi çıkacaksın? Ay hava serin, dur üstüne bir şey getireyim.
Hadi.
Ben dönsem. Bütün tadım kaçtı şimdi. Huzursuz oldum. Ya babama söylerse?
Söylemez, merak etme.
O sinirle söyler mi söyler. Sonra iş büyür. Allah'ım neler olacağını düşünemiyorum bile.
Bu kadar tedirgin olmana gerek yok. İstersen beraber dönelim, ikisiyle de konuşayım.
Delirdin mi?
Söyleyelim biz birlikteyiz diye, bitsin bu kaçak göçek durumu.
Oğuz lütfen saçmalama.
O zaman gerilme bu kadar. Beni de germe Leyla. Nasıl olsa annen söylemez babana. Söyleyemez. Hadi gevşe biraz. Rahat ol lütfen hadi.